Ben Türkiye'liyim. Evet Celil abi.
Baba baba.
Abi çok iyi. Tamam abi.
زليت يا خلو قالوا خبرها شيء ما بقول أنا كلمة دويت خاطر ما أنا كلا.
Nivezi bakın demem be mesafayı ki ana kartay on. Nivezi bakın demem be mesafayı ki ana kartay on.
Ya İslam gerek saati tekim diyeti.
Eyvah.
Tamam başla. E?
Abi bilemem ne abi.
Tamam. Game game kuş bu ya. Nadim kodu şikayet game hani sokrak. He?
Valla şifre bin dokuz yüz doksan yedi ya.
Vallahi sokrak
Ya bana راد كذا تنيو راد كذا واي سمت كذا هي تجارة سمت.
Ha. Bu arası bizim mahalle. Evet arkadaşlar, bay bay Umut abi izleyeceğim ben. Defne hoş geldin. üç yıl oldu herhalde, bayağı izliyorum. Aa, teşekkür ederim Mira. Aa, kim diyor, kim diyor Suriyeli ya? Kim diyor Suriyeli arkadaş?
ها مصطفى ساعة بيزن.
Ben Suriyeli değilim. Ben Bekir Kertenkele izliyorum sen. Ben de dinozor, dinozor izliyorum, dinozor.
أنا لا
<laughs> Aleyküm selam. Ayran, ayran mı? Ay, Ayhan. Ayhan, kusura bakma ayran dedim, belki ayrandır. Ayrandır. Abi merhaba, hoş geldin, hoş geldin oyunlar efsanesi. Eşcinsel yeraltı dünyasından selamlar dostum. O ne biçim dünyadır be?
Pasaj benim
Sen dünyana geri dön. Bizim o dünyayla işimiz olmaz.
He?
Selam veriyorsun da ama bu ne, o ne biçim selam? Sağ ol Ayhan, teşekkür ederim.
Ya.
Sen nasılsın, iyisin inşallah.
Ne şaşın?
<laughs> Bak çocuklar bugün on beş gündür okul yok. Bunlar var ya bizi perişan ettiler. Camı kırdılar. Topu topla camı kırdılar.
Ha bu hıyar çocuklar ha. Ha bu hıyar çocuklar bizim topla oynadı, bizim camlarımızı kırıyorlar ya. Kızmıyorum lo. Sen diyorsun ez, eşcinsel e, yeraltı dünyasına evçi bu nedir? Eşcinsel e, yeraltı dünyasından. O ne biçim selamdır? Öyle bir dünya mı var? Tartışmak deniyor. Ayran, ayran, ayran. <laughs> Aleyküm selam İsmail, hoş geldin İsmail. İsmail hoş geldin. Azerbaycan'dan selamlar. Azerbaycan'a selam olsun. Hele abi ne var bunda, nasıl ne var bunda? Eşcinsel nedir kuru ayıptır vi. La havlel bela. Ayıptır ayıptır vi. Ha?
Abi
Tani.
abi Ya
Güle güle. Saat mağrib. Evet. İşte ben burada böyle. İşte ben hacı. Saat. Saat ama doş şarap. Ha hacı siyasi. Saat doş şah hacı. Penc univa واجب كده penc univa var. Teyze teyze kırmızı tava getirmiş ha. Sen Arap mısın? Yok canım, Arap değilim, ben Kürdüm. Ee, Kürdüm, serbelendim. İnsanların kalbini kırmayın yeter. Aynen öyle İra.
Bu basılmış ayak bu ondan sonra yarak izini e, şey izi, izi göz, gözükmezmiş.
Efendim Bekir Baba.
Oraya çıkıyor bakalım.
Düşür milyonu. Ha. Hadi.